Hepinize selamlar gençler. Sizlerle beraber orijinal yayınlarının on birinci sınıf soru bankasında ne yapıyoruz? Artık ikinci dereceden bir bilinmeyenli eşitsizliklerdeki yedinci testimize geldik. Daima dediği durumlarda ne yapıyoruz? Onları inceleyeceğiz. Siz kanala abone olup yorum atıp like atarken ben de hemen ilk soruya başlamak istiyorum. Şimdi gençler birinci sorumuzda x kare eksi dört x artı dört diyor. Peki x kare eksi dört x artı dört nedir? Hocam x eksi ikinin karesi büyüktür sıfır diyor. Şimdi ben şunu biliyorum ki bir sayının karesi ya sıfırdır ya da her zaman pozitiftir. E sana, sana diyor ki şimdi sıfırdan büyük olsun diyor. Tamam, her noktadayken sıfırdan büyük olacak. Sadece x eşittir iki iken burası sıfır olacak. E ama, ama hocam bana diyor ki e burada eşitlik yok. Sadece büyük olsun diyor. O zaman x eşittir iki durumumu sağlamayacağı için r e, eksi iki diyeceğim. Yani bütün sayılardan ikiyi çıkarmam gerekiyormuş. Peki ikinci sorumuzda bana diyor ki x kare eksi altı x artı dokuz. Peki bu nedir? X eksi üçün karesi demektir. Sıfırdan küçük eşit. Şimdi hocam size diyor ki bir sayının karesi sıfırdan küçük olabilir mi? Olamaz. O zaman boş küme. Diyordum ki bak burada eşitlik var. Eşitlik varsa yani hocam sadece x eşittir üç olduğu noktadayken bu durum sağlanır mı? Sağlanır. O yüzden Ceyhan doğru cevap oluyor. Şimdi x kare artı x artı on. Hocam bunun e, çarpanlarını ayırmak istediğim zaman bakıyorum b kare eksi dört a c yaptım. E, bu da ne yapıyor? bir eksi kırk yani eksi otuz dokuz. Hocam sıfırdan küçük. Sıfırdan küçükse burada kök yok. Peki normalde x kare artı x artı on kolları yukarıya bakan ve kökü olmayan bir parabol olduğuna göre bu şekilde midir? Evet. Yani hiçbir noktadayken negatif olmuyor. O zaman bu her noktadayken pozitif. Yani benim buraya hiç mi hiç ihtiyacım yok. Sadece buraya bakıyorum. X eşittir dört ve x eşittir eksi dört. Köklerim. Şimdi eksi dört yazdım, dört yazdım. Burası pozitif, x kare pozitif. O zaman burası artı, burası eksi, burası artı. Bana sıfırdan küçük olduğu aralığı soruyor. Burası. Sana diyor ki x doğal sayılarının toplamı sıfır olur, bir olur, iki olur, üç olur, dört olamaz paydayı sıfır yaptığı için. Şimdi bunları toplarsam altı yaptı. Bursa doğru cevap. Şimdi dördüncü soruya geldiğimiz zaman her x gerçel sayısı için diyor bu şekilde verilmiş bana. A değeri aşağıdakilerden hangisi olabilir? Hocam şimdi sana diyor ki her noktadayken pozitif olsun. Yani hocam şimdi şu şekilde olursa baktığımızda bak burada negatif olduğu aralıklar var mı? Var. Peki hocam şu şekilde Eşit olduğu bir nokta olursa sağlar mı? Sağlamaz. Neden? Çünkü burada eşitlik yok. O zaman size diyor ki bunun hiçbir şekilde kökü yok ve her noktadayken pozitif. O zaman olması gereken şey bu. E bu da ne demektir hocam? B kare eksi dört A C'nin kökünün olmaması gerektiği için sıfırdan küçük olması gerektiğini biliyorum. O zaman eksi dördün karesi on altı eksi dört çarpı A'mız bir, C'miz de A eksi bir. Bu sıfırdan küçük olacakmış. Her tarafı dört ile sadeleştirdim. dört eksi A eksi bir sıfırdan küçük oluyor. At karşıya. Daha doğrusu şöyle yapalım. dört eksi A artı birden beş küçüktür A olacak. Bana diyor ki A değeri aşağıdakilerden hangisi olabilir? E beşten büyük olması gerektiğine göre altı olabilir. Edirne'ye doğru cevap. Ee, peki beşinci sorumuzda eksi x kare eksi iki x eksi üç diyor. Her x gerçel sayısı için A sayısı fx'ten büyükmüş. Yani hocam A büyüktür eksi x kare eksi iki x eksi üç. At bunların hepsini karşıya. X kare artı iki x artı üç artı A dediğimiz ifade sıfırdan büyük mü? Büyük. Yani bu nokta her zaman pozitif mi? Evet. Peki bir parabol her noktada pozitifse ne oluyordu? X karenin pozitif olduğunu bildiğim için kolları da yukarıya bakıyordu. Yani hocam bu demek oluyor ki sen burada kökü olmayan bir denklem elde etmişsin. Yani deltası sıfırdan küçük olacak. Yani b kareden dolayı dört eksi dört çarpı a'mız bir, c'miz de üç artı a sıfırdan küçük olacak. O zaman şöyle sadeleştirdim, bir eksi üç artı a sıfırdan küçükmüş. Yani hocam attığım zaman buraya a büyüktür eksi iki geldi. Şimdi a madem eksi ikiden büyük, yani eksi bir, eksi sıfır, bir, iki, üç gibi değerler olabilir. O yüzden Edirne doğru cevap. Şimdi altıncı sorudaysa bana diyor ki fonksiyon gerçel sayılarda tanımlı. Hocam fonksiyon gerçel sayılarda tanımlıysa kökün içerisi ikinci dereceden olduğu için negatif olamaz. Yani burası negatif olamaz. Büyük eşit sıfır olmak zorunda bunun değeri. Yani hocam madem büyük eşit sıfır, o zaman deltası yani b kare eksi dört a c'si sıfıra eşit de olabilir. Çünkü tam bir tane kökü olmuş oluyor. O zaman ne gelecek? Sıfıra eşit olduğu bir nokta olur. Çünkü hocam mesela şuna bakın. X kare dediğimiz ifade sıfırdan her türlü büyüktür. Eşit de olabilir. Yani mantık bu olacak. O yüzden deltası sıfırdan büyük ve eşit olmak zorunda. A artı birin karesinden a kare artı iki a artı bir eksi dört çarpı bir çarpı dokuz. Yani şurası sıfırdan e, büyük ve pardon sıfırdan küçük ve eşit, özür dilerim. Bunu niye böyle bir şey söyledik? Sıfırdan küçük ve eşit olacak. Kökü olmayacak çünkü her noktada pozitif olmasını istiyorum. Yani şu şekilde. Hocam o zaman şunu söyleyebilir miyim? E, a kare artı iki a eksi şurası otuz altı idi. Eksi otuz beş. Sıfırdan küçük ve eşit. O zaman buradan hocam beş ve yedi olarak ayırsam.
Artı iki lazım olduğu için artı yediye eksi beş desem, A'ya A desem, o zaman eksi beş A artı yedi A'dan iki A da geldi mi? Geldi. O zaman A artı yedi ve A eksi beş diyorum sıfırdan küçük olarak. O zaman A'mız beş ve A'mız eksi yedi kök mü? Evet. Hemen çiziyorum. Eksi yedi ve beş yazdım. Sağım pozitif, sonra negatif, sonra pozitif. Şurası lazım. Yani eksi yedi ve beş hem de ikisi de dahil. Ceyhan doğru cevap. Şimdi yedinci soruda bana diyor ki mavi ve kırmızı çubuklar verilmiş. Mavi ve kırmızı çubukların boyu x değişkenine bağlı sırasıyla bu ve budur diyor. Her x gerçel sayısı için mavi çubuğun boyu kırmızı çubuğun boyundan her zaman daha uzunsa. Hocam o zaman şu şundan büyük mü? Evet. At hepsini karşıya. Ne geldi? iki x kare artı iki x artı üç eksi a sıfırdan büyük olacak. Şimdi bu madem böyle, yani demek ki burada kök yok. Kolları yukarıya bakan bir pozitif değerli bir ne oluyor? E, parabol oluyor değil mi hocam? Yani bunun kökü yok. O zaman bunun karesi dört eksi dört çarpı iki çarpı c'den üç eksi a. Neymiş hocam? Sıfırdan küçük, kökü yok çünkü. Peki o zaman diyorum ki şunları sadeleştirirsem bir eksi altı artı iki a sıfırdan küçük. Eksi beşte attım iki a beşten küçük. Her tarafı da ikiye böldüm. A burada beş bölü ikiden küçük oluyor. Adana doğru cevap oluyormuş. Şimdi sekizinci soruda ise bana diyor ki Sare Hanım X T L'ye aldığı bir ürünü Y T L'ye satıyormuş. Ve bu şekilde bir satış fiyatı belirlemiş. Bana diyor ki Sare Hanım'ın aldığı üründen daima kar ettiği bilindiğine göre, yani Y her zaman X'ten büyük. Çünkü satış e, maliyetten, yani ürünü aldığım fiyattan yüksek olursa kar elde ederim. Bunu biliyorum. O zaman demek ki x kare eksi üç x artı k eksi üç dediğimiz ifade her türlü x'ten büyük oluyor. Attım. X kare eksi dört x artı k eksi üç sıfırdan büyük. Hocam burada hiçbir şekilde kök yokmuş. Yani burada ne oluyor? Deltam sıfırdan küçük olacak. Hocam ben buradan direkt x eksi ikinin karesi olduğunu görmenizi istiyorum. Neden? Çünkü hocam şurası eksi dört x ise ne olacak? Yani x eksi ikinin karesinden anca e, x kare eksi dört x gelir. Değil mi? Evet. O zaman k eksi üç dediğimiz ifadenin ne olması lazımmış? dört olması lazımmış. Attığım zaman k'nın buradan yedi olması gerekiyormuş. Peki hocam yedi dedim de direkt cevap yedi mi olacak? Hayır, yediden büyük olacak burası. Neden? Çünkü hocam sana diyor ki burası her türlü sıfırdan büyük. Eğer tam burası yedi olsaydı ne oluyordu? X eksi ikinin karesi eşittir sıfır olacakmış gibi düşünün. Büyük olması için yediden büyük olacak. Edirne'ye doğru cevap. Şimdi gençler dokuzuncu soruya geldiğimiz zaman K bir gerçel sayı diyor. Fx ve Gx vermiş. Fx'in her zaman Gx'ten daha büyük olması gerektiğini söylüyor.
Yani iki x kare eksi x artı bir büyük eşit x kare artı üç x artı k oluyor. At her şeyi karşıya, x kare eksi dört x eksi, daha doğrusu bir eksi k olsun, tamam mı? Artı bir eksi k. Her zaman sıfır büyük eşit olacakmış. Yani hocam burada demek ki kök yok. He, o zaman şunu söyleyebilir miyim? Az önce de bunu yapmıştım. Burası o zaman bir eksi k'nın dört olması gerekiyor mantıken. Ama bu sefer ne yapıyorum hocam? Ee, buradan işte eksi ikinin karesi ile ikinin karesi vesaire kafanızın karışmasını istemediğim için hemen bu sefer diyorum ki bunun deltası sıfırdan büyük olacakmış ya. B kare yani on altı eksi dört çarpı bir çarpı bir eksi k'nın sıfırdan küçük olması gerekiyormuş. Ve hocam sana eşitlik de olabilir dediğine göre bu ne demek oluyor aslında? Bir parabol bir noktada kesebilir. E bu da delta'nın sıfıra eşit olduğu anlamına gelir. Yani burada eşitlik de olacak. Peki hadi sadeleştirelim. dört eksi dört artı dört k sıfırdan küçük oluyor. Şu gerçi dördü git götürdüm. Şu şekilde dört eksi bir artı k oldu. Şöyle sıfırdan küçük ve eşitmiş. Yani üç artı k sıfırdan küçük ve eşit. Atarsam karşıya k büyük eşit eksi üç oluyormuş hocam. O da eksi sonsuz ile eksi üç arası yapar. Ceyhan doğru cevap. Şimdi onuncu soruda bu eşitsizliğin çözüm kümesi gerçel sayılar olduğuna göre A değeri aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi gençler x üzeri altı artı x üzeri dört artı bir diyor. Peki hocam bunun bir çarpanları var mı? Şimdi bunu şey gibi düşünebilirsiniz. X kareyi mesela t gibi düşünün. T küp artı t artı bir gibi düşünebilirsiniz burayı. T küp artı t kare artı bir gibi düşünebilirsiniz. Ve hocam buradan da siz bir kök getiremezsiniz. Yani burada kök yok olduğu gibi. O zaman şuraya bakmam lazım. Şimdi size diyor ki çözüm kümesi gerçel sayılar. Yani hocam burada da kökün olmaması lazım. Neden? Bütün reel sayıları kapsıyorsa eğer burada mesela bir parabol ya bu. Şu şekilde x eksenini iki noktada keserse bak buradaki noktalar negatif olacağı için dahil edemeyecektim. Ama bütün reel sayılar dediğine göre ki zaten eşitlik falan da yok, paydanın sıfır olma durumu da olmaz. Demek ki hocam buradaki parabolün de hiçbir şekilde kökünün olmaması gerekiyor. Yani a artı birin karesi eksi dört çarpı a'mız bir, c'miz dokuz, sıfırdan küçük olmak zorunda. O zaman a kare artı iki a artı birdi eksi otuz altıdan eksi otuz beş sıfırdan küçük yediye beş eksi yediye artı beş diye ayrılacak. Pardon, artı yediye eksi beş olarak ayrılacak. Köklerim buradan ne geliyor? Hocam e, eksi yedi ile beş aralığında köklerim gelecek.
Peki burası pozitif olduğuna göre artı eksi artı dedim. Benden negatif kısımlar isteniyordu. Eksi yedi ile beş aralığı hangisi olabilir? Tabii ki bunlar olamaz. Aralıkta sadece dört var. Adana doğru cevap. Şimdi on birinci soruda fx sayısı, fx değeri her zaman ikiden büyük olacakmış. Büyük eşit iki dersem ve atarsam x kare eksi altı x artı k eksi bir büyük eşit sıfır. Hocam demek ki burada hiçbir şekilde kök yok ki bütün fonksiyonlar sağlanıyor. Bütün değerler sağlanıyor bu fonksiyonda. E o zaman eksi altının karesinden otuz altı eksi dört çarpı bir çarpı k eksi bir ne olacak? Her zaman sıfırdan küçük olacak. Hocam sana eşitlik de sağlanabilir dediğine göre delta sıfıra da eşit olabiliyormuş. O zaman dokuz eksi k artı bir oldu. Sıfırdan küçük eşit. Attığım zaman on küçük eşit k alıyor. Hangisi olabilir diyor? on bir olabilir. Edirne'ye doğru cevap. Şimdi gençler bana bu eşitsizliğin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisi diyor. Şimdi buraya baktığımız zaman deltasına baktığımda hocam dokuz eksi dört çarpı altıdan eksi on beş geldi. E burada negatif geldiğine göre kök yok. Yani kolları yukarıya bakan bir parabol. Köküm yoksa her durumda pozitif. O zaman buraya bakmıyorum. Hocam buraya baktım, burada da kök yok. Deltasına bak, bir eksi dört gelecek, eksi üç gelecek. Yani kök yok. E kökü olmayan bir şeyin hocam negatifte olma durumu var mı? E yok. Ama sana pozitif olsun diyor. Güzel. O zaman her durumda bütün sayılar sağlanıyor. O zaman Adana doğru cevap olacak. Evet gençler, sizlerle beraber yedinci testi de çözdük. sekizinci testte görüşürüz. Bay bay.